Süzülün uçuşun beni de, beni de alın götürün. Bir okyanus ortasına ya da bir sel yanına. Kanat kanat yelken olup götürün beni kuşlar. Bir dalganın içine ya da kör bir kuyuya. Sevda çok uzaklarda, yıldızların da ötesinde, bilmem nasıl yakalarım kuşlar. Kuşlar. Ya umutlar biterse, gidemem, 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 o kadar uzaklara gidemem. Tek çarem sonsuzluğa, atın beni kuşlara. Gidemem, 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 o kadar uzaklara gidemem. Tek çarem sonsuzluğa, atın beni kuşlar.
Benim çocukluğum Avanos'ta geçti.
Evet.
Ee, burada benim ruhumun bir parçası kaldı. Siz bir e, İstanbullu olarak burada ruhunuzun hangi parçasını buldunuz? Ee, Avanos'a çeken ne oldu? Ee, burada dostlarınız varmış, duydum.
Evet.
Komşularınızla ilişkileriniz çok güzelmiş.
Evet.
Yani Avanos'ta sizi çeken ne oldu?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Eee, genelde Türkiye'nin resmine baktığınız zaman sanatçılar hep denizin olduğu yere giderler. Bodrum, Marmaris, Datça, Ayvalık falan gibi.
Ayvalık. Evet.
Ben e, yıllar önce tam yirmi bir senedir yirmi bir yazımı Avanos'ta geçiriyorum.
Evet.
Konserlerimin dışında. E, yirmi bir sene önce Hacı Bektaş Şenliklerine gelmiştim.
Hmm,
Hacı Bektaş Şenliklerinden sonra o coğrafya kitabındaki peri bacalarını, Kapadokya'nın gizemli resmini görmek için zamanım vardı. Eşimle beraber hadi Kapadokya'yı gezelim dedik.
evet.
Ürgüp, Göreme, Uçhisar, Kaymaklı, Derinkuyu her yeri gezdik. Fakat gezdiğimiz yerlerde şu dikkatimi çekti. Eski yüzyıllık evler alınmış, restore edilmiş. Kim aldı diyorum, Japon aldı diyor. Kim aldı diyorum, Fransız aldı diyor. Eşim dedi ki ah dedi böyle güzel bir ev bizim de olsa dedi. Ve aradık taradık, e, şimdiki oturduğum düz ayak olan evi aldım. Belediyeye gittim. Bana bu evin dedim orijinal resmini verin dedim. Ve o evin aslını e, bir buçuk senelik restorasyondan sonra yaparak yerleştim.
Çok güzel.
Avanos'u seçmemdeki en büyük gaye, sorunuza yanıt olarak şunu söyleyebilirim. Avanos Çocukluğumun mahalle kültürünü yaşattı bana. Bugün mesela Avanos'un yukarı mahallesine gelin, evlerin kapısı açıktır. Sokaktaki bütün çocuklar bizim çocuklarımızdır. Bizim çocuklarımız sizin eve gelir, sizin çocuklarınız bizim eve gelir. Akşam üzeri kapının önünde o çocukluğumuzun mahalle kültürünü yaşarız. Ablalar, teyzeler, hanımefendiler, çaylar yapılır, kekler hazırlanır. Ve dolayısıyla tabii hem dostluğun, hem çocukluğumuzdaki mahalle kültürünün, hem de çamura hayat verenlerin, sanata umut verenlerin yeri olduğu için Avanos'u iyi ki seçmişim diyorum.
Biz balık avlamaya giderdik çocukken. Halı dokunurdu. Şimdi o halıları göremiyoruz.
Tabii, tabii. Yine de o, o otantikliğini koruyan bir ilçe.
Koruyor değil mi?
Evet, evet.
Koruyor değil mi?
Yani eskiden tabii ki yalnızca Avanos'ta halı dokunma değil, her yerde güzel sanatların e, belirli şeylerini, dallarını görüyorduk ama işte dünyanın kirlenmesi.
Ama tabii ama Edip Akbayram olarak sizin burada bulunmanız da bir, e, sinerji alanı oluşturuyor. Neden? Çünkü, e, insanların dikkatini çekiyor. Neden Avanos? Çünkü bir sanatçı buraya sahip çıkıyor.
Evet.
E, sanatçı sahip çıktığına göre belediyeler daha çok önem verecekler. Burayı bir kültür merkezi haline getirecekler ve sokağa adınızı koymuşlar. Çok güzel bir şey. Belki de buradan yine bir enerji insanlara yayılacak. Çünkü artık kentleşme dediğimiz olay çok, e, büyük bir sıkıntı insanlar için koronadan sonra.
Şimdi bakın sizinle, sizinle sohbet ediyoruz.
Evet.
Avanos'ta hiç kimse yok. Sokağın içerisinde özgürce konuşuyoruz. Bunu İstanbul'da yapamazsınız. Edip Akbayram orada oturamaz. İmkanı yok. Ama burada bir inziva gibi. Çünkü altmış yıldır sahnedeyim. altmış yıldır kalabalık milyonlarca insana sesleniyorsunuz. E, akustik, elektronik müzikler bu insanı yoruyor. Ben burada şimdi enerji topluyorum. Ondan sonra da konserime e, çok iyi bir şekilde motive olarak gidiyorum.
Evet.
Yani konserlere gitmek Avanos'tan biraz zor oluyor ama Avanos'un sevgisi hepsinin önüne geçiyor.
Çok güzel.
Evet.
İn-, insan, e, geçici, e, ebedi değil, e, eserler ebedi.
Evet.
E, bizler geçici olmakla beraber sanatçı olarak, yazar olarak bir eser bırakarak yeryüzünden ayrılıyoruz.
Evet.
Onlar kalıcı oluyor.
Evet.
Bundan sonraki, e, gelen nesiller bir Edip Akbayram'ı nasıl bilsinler isterdiniz? Yani söylemek isteseniz gençlere beni şöyle bilin, şöyle hatırlayın demek istediğiniz neler olurdu?
Şimdi bakın, e, ben benden önceki ustalardan örnek vereyim. Bir görmeyen gözleriyle sevgiyi ve dünyayı tasvir eden bir Aşık Veysel Üstad.
İnce ince bir kar yağar fakirlerin üstüne diyen bir Aşık Mahsuni Şerif, ah yalan dünya diyen bir Neşet Ertaş Usta.
Değil mi?
Bunlar çok güzel e, ezgiler bırakmışlar. Sanatımıza büyük katkıları olmuş. Şimdi bunları üç kuşak, dört kuşak dinledikçe daha da klasikleşeceklerdir. Onun için e, sanatçının bana göre e, gençlere bırakacağı, uğraştıkları meslek dalını severek yapsınlar. Sevdikten sonra başarıyı yakalayabilirler. Öncelikle hepimizin tek amacı var, baki kalan bu kubbede hoş bir sada bırakmak. Ben, ben e, altmış yılda sekiz tane altın plak aldım, elli milyona yakın albüm sattım ve en önemlisi, en onurlusu da yetmiş beş yaşındayım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Üç kuşağa şarkı söylemenin onurunu yaşıyorum.
Evet.
Evet.
Barış Manço çocukların hala dilinde olan bir sanatçımız.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, ben derslere girdikçe mesela birçok şarkıcının ismi geçiyor. Ee, İngilizce öğretmeniyim. Cümleler kurarken çocuklar birçoğunu hatırlamıyorlar yeni nesil içerisinde. Ama bir Barış Manço deyince, bir Edip Akbayram deyince çocuklar hemen hatırlıyorlar. O kadar güzel bir yer verdiniz ki hafızalarda.
Çok şükür. Çok şükür. Yani bunu ben konserlerde de gözlemliyorum. Yani torun, anne baba ve dede nine konserlerde en önde oturuyorlar yani.
Evet.
E bu her sanatçıya nasip olmaz ama biz o onuru yaşıyoruz şu anda. Yani bugün söylediğiniz bir Barış Manço zamanında çocuklar için o kadar güzel şeyler yapmış ki yediden yetmişe programları, Türkiye'nin tanıtımı için dış ülkelere gitmiş, ülkesinin promosyonu için her şeyi yapmış. Yani ben şunu söylüyorum, biraz gençlerde bir böyle kolaycılığa kaçmak var. Yani kolaycılığa kaçmadan sanatlarını çok iyi şekilde icra ederlerse bir Barış Manço gibi, bir Cem Karaca gibi onlar da yıllarca anılacaktır, anılacaktır yani.
Ve sizin gibi. Sizin gibi.
Evet. Evet.
Ben, e, en çok sizin Sen Gittin Gideli.
Sen benden gittin gidin.
Öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli.
Evet, evet, evet,
Bunu defalarca kere dinliyorum.
evet.
Çok, e, severek dinliyorum. Ses tınınız, yorumunuz, her şeyiyle harikulade. E, eminim dediğim gibi eserleriyle, mütevaziliğinizle, insan halinizle çok başka bir insansınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bize de röportaj verdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Bunu sizin gibi basının değerli e, emekçilerinden ve hocamızdan bunu duymak benim için de büyük bir mutluluk.
<laughs> Ve öğretmen. Evet, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbet oldu, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm, yokluğundan öldü gönlüm.